Merhaba. Maalesef çok zor günlerden geçiyoruz. Dünya tarihinde birçok farklı salgın hastalığın yaşandığını hepimiz biliyoruz. Ancak istatistiklere bakıldığında daha önceki salgınlardan çok daha hızlı yayılan bir virüsle karşı karşıyayız. Koronavirüs. Elimizdeki veriler koronavirüs tarafından enfekte olan kişi sayısının yaklaşık dört ile altı gün arasında ikiye katlandığını gösteriyor. Bu hızlı yayılımı durdurmak için lütfen ama lütfen zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Evde kalalım, sağlıklı kalalım, virüsün yayılımına engel olalım. Diğer taraftan istatistikler nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde virüsün daha hızlı yayıldığını göstermekte. Bu nedenle insan yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde bulunmamaya dikkat etmeliyiz. Ayrıca risk grubunda olmayan kişilerin taşıyıcılık ve bulaştırıcılık konusunda dikkatli olması çok önemli. Kendileri herhangi bir semptom göstermeseler de diğer insanlarımızın enfekte olmasına neden olabilmektedirler. Bilim insanları tarafından yapılan uyarılara bu konuda hangi yaş grubu ya da hangi risk grubunda olursak olalım harfiyen uymalıyız. Bu süreçte evde kaldığımız sürece sıkılabiliriz, evet. Ama bunu bir fırsata dönüştürmek de mümkün. Daha önce zamansızlıktan dolayı yapamadığımız birçok şeyi bu dönemde yapabiliriz. Kitap okuyabiliriz, film izleyebiliriz, ailemizle beraber zaman geçirebiliriz, büyüklerimize daha çok, büyüklerimizle daha çok ilgilenebiliriz. Özetle tekrar edecek olursak, zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Evde kalalım, sağlıklı kalalım, koronavirüsün yayılımına engel olalım. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.